Lakabı Dori olan Trabzonlu futbolcunun ismi nedir? Ya, ya bırak arkadaşım. Şenol, Şenol Güneş ve Aydın abi sen. Oradan tüyo veriyorlar. Senin adın ne? Biraz sonra yani birisi Trabzon'un en iyisi olacak. Kazanmış oluyor ama katılımcılar durun, çekin. Evet. Beyaz bir kuğu gibi dünya güzeli bir Mercedes S L K iki yüz kazandın abi. Güzel A V M, güzel çekiliş, güzel hediye, güzel araba. Hepsi bir araya gelmiş. Bravo.
Forum Trabzon ailesine de özellikle çok teşekkür ederim bu arabayı bana verdikleri için.